Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çıtı pıtı bir bordo renkli yazmaya örnek uyguladığımı göstereceğim. Uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Şimdi hemen gösteriyorum. Ben alt zeminini yaptım şu şekil düz ve sonra ince yaprak modelini verdim. Tek renk olduğu için ben de iki renkli bobin kullandım. Şimdi bir boş zürafa geri dönüyorum. Sonra artık herkes bu tekniği biliyor arkadaşlar ve modellerin alt zeminine çok güzel oluyor. Şöyle yakından göstereyim. İşlenişini de biliyorsunuz. Tek zürafaya bağlanıyor, geri geliniyor ve tekrar ilerideki zürafanın üzerine bağlanıyor. Şimdi bunun üzerine nasıl bir oya uyguladım hemen onu göstereceğim. Harika bir güpür oyası gibi oldu. Beğeneceğinize eminim arkadaşlar. Şu şekilde bir model uyguladım. Şöyle göstereyim. Şimdi bu nasıl yapılıyor hemen gösteriyorum. Alt zeminini gitmiştim ve onun üzerine buraya bir üç tane kirpik koyuyorum arkadaşlar. Normal boyutta, küçük de değil, büyük de değil. Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Ücretsizdir. Şimdi bu üç tane kirpiği arkadan başlayarak tek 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 iğnenin ucunu alıyorum ve bağlıyorum. Bu şekil ortaya çıkıyor ve bir tane atlayıp ikincinin üzerine bağlıyorum. İkinci işlem aynen bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bitene kadar bu şekilde devam ediyor. Sonra tamamlama modeli var üzerinin. Beğenilen bir örnek ve çok beğenildi. Şimdiden yapmak isteyenlere kolay gelsin. Tek renkli yazmalara çok güzel görünüyor. Aynen dediğim gibi tutarak sıralı şekilde iğnenin ucunu alıyorum ve bağlıyorum. Bu şekilde tekrar bir tane atlayarak ikincinin üzerine Gonduruyorum. Şimdi gelelim üstünün çıtır pıtır güpür görüntüsü veren modeline. Arkadaşlar aynen bu şekilde oluyor. Çok hoş, çok güzel ve yazmaya çok yakıştı. Yapmanızı tavsiye ederim. Çok beğenildi. Şimdi hemen göstereyim nasıl olduğunu. Güpürlerin üzerlerine, her güpürün üzerine bir tane tohum işi attım. Bu şekilde arkadaşlar. Tohum işleri ve çok harika gösterdi. Şimdi buraya üç tane iki defa dolayarak yapıyorum. Biraz dolgunca görünsün diye. Tohum işi bu şekilde arkadaşlar, bilirsiniz. Örneğimiz aynı bu şekilde devam ediyor. Kolay ve basit. Ama görüntüsü çok hoş. Yazmaya güpürlü havası verdi. Değerini artırdı. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Beğenirseniz sevinirim. Öneride bulunabilirsiniz. Dikkate alırım. Şöyle arkadan göstereyim. İşte bu şekilde. Bir de önden göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.